Oo, yapraklar neydi öyle? Fortum çıktı. Fortum oldu, fırtına. Woo! Hop. Abi buralar kırsal kesim. Burada hayvan fırlar bir şey olur diye hız yapmıyorum fazla. Bakalım şöyle bir selektör atalım. Karşıdan gelen varsa görsün. Arkamız boş. Güzel. Ulan bir tek ben mi geldim Çorlu'dan buraya manyak gibi? Ah şöyle ya, insan görelim biraz, kalabalık. Sarı plaka ne oluyordu ya? Sarı mıydı onun plakası? Sarı plaka ne yapıyordu aga? Ha, kapattım. E yine rüzgar sesi var abi içinde vizörün. Kapatsam da var, kapatmasam da var. Ulan ne oldu? Vizör bir güzel göstermeye başladı. Hava mı açıldı? Yo. Deri ceket de buradan pot yapıyor değil mi? Çanta var. Bacak çantası. Onda bir tuhaf bir tasarım yapmışlar. Muhtemelen bu ya avcı çantası diye geçiyor da benim avla mavla işim olmaz abi. En sevmediğim şey avcılık. Neyse, e, avcı çantası diye geçiyor. O yüzden e, dikey kullanımlar için uygun. O cırt cırtı çok tutmuyor. Bacak çantam vardı. Route elli dokuzdan almıştım ama küçük geldi bana. Sonradan sattım onu. Letgo'dan satabildiğim nadir ürünler. Nadir bir ürün. Ya da Letgo'dan satabildiğim tek ürün abi. Bacak çantası. Adam geldi sağ olsun. Lan bir kere taktım. Hiçbir yerinde bir şey yok. Bir kere kullandım. O da şeyde. Ne, nerede? Kıyıköy'e ilk gittiğimde kullanmıştım onu. Sanırım öyle. Öyle hatırlıyorum. Başka da hiç kullanmadım. Evet evet. Bir tek orada kullandım. Onu sattım. Ne çok ölücü var ya Letgo'da falan. Yani bir kere kullandım mesela, soft çanta var. Arka çanta. Ne fiyatlar söylüyor insanlar. Lan verir miyim? O fiyata vereceğimi kalsın bende ya o çanta. İleride e, nasip olur da yeni bir motosiklet alırsak, ikinci bir motosiklet. Ona da o çantaları takarım. Yan çanta var soft. Yine bir kere kullandım. Hiçbir deforme, aşınma, çizilme, eğilme, bükülme yok. Ama insanlar şey, çılgınlar gibi pazarlık yapıyorlar. Çılgınlarca. Çok fena. Oo, burası çok tehlikeli dönüş değil mi? Yap abi frenini. Yap aga yap. Çok çılgın bir dönüş var burada ya.
Arkamızdaki de nasıl bastı? Ah, kamyonlarla gideceğiz. Oh. Akşama doğru azalınca yağmur, Kız Kulesi ve adalar. Ah burada olsan çok güzel hala İstanbul'da. Hop hop hop, buradan mıydı? Buradan. Arkamdan gelen yok. Dön baba, dön dön dön. Ay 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 ay. Hop hop hop. Allah Allah. <laughs> Aga nasıl yollar bu ya? Şöyle yapalım yine ya. Rüzgarı bir tık daha azaltsın bari. Hop. Birazcık ön arka fren ufak ufak dokunuyoruz. Oo, güzel bir rampa. Gökyüzüne bakalım. Vitesimiz uygun. üçteyiz galiba. Bu motor sesi üç. Büyüteceğim birazcık. Bakın o Danamandıra Tabiat Parkı'ndan çıktığımdan beri ilk defa doksana çıktı hız olarak. Çıkmaya da gerek yok. Arkamdaki kamyon bana yaklaşırsa o sıkıntı. İki kamyon arasında kalmak istemem abi. Önümde de kamyonlar var. Arkamda da kamyon var. Arkamdaki bir tık yaldır yaldır geliyor. Bunları sollayabileceğim bir yer yoktu burada benim. Ki sollamak sıkıntılı bir yolda zaten. Ya şöyle dümdüz bir yol olsa sollarım. Viraj motosikleti misin be mübarek? Bu ıslık da yani beynimi ütüledi. Sizin de ütüleyecek, kusura bakmayın. Ee, kurguda ben silmeye çalışıyorum biraz. Sesi temizliyorum ama yok aga, bu çok fena ya. kırk dakikamız kaldı. kırk üç kilometre diyor. Kamyon geliyor aga karşıdan, ben geçemem ki. O bir geçsin. Ha, şuradan sağa dönüş var ileride. Dönmem lazım benim.
Göremiyoruz ki orada. Arkamdaki de maşallah, sen mi sollayacaksın lan? Arkamdaki adam da neyin sollama derdinde ya? Bir bekle şuradan bir dönelim aga. Dönelim, sollayacağız beraber. Sıkıştırma işte. Hadi hadi abi, az kaldı ya şu dönüşe. Hah. Geç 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 geç. Tamam, burada sollarım ben bunları. Başka çare yok. Arkamdaki adama bak nasıl geliyor. Hop. Ah. Allah salça yapar bizi altına alırsa. Ha. Evet, doğru zaman doğru yer. Oo. Çok kötü bir çukurmuş o ne ya. Oh be. Kamyon bir tane önümüzde olsun, o sorun değil. Baksana burada sollanacak yer de yok. Çok tehlikeli. Virajı göremiyorsun ki dönüşü. Böyle hafif düz bir yol olur, görürsün. Bir iki kilometre ötesinde gelen var mı yok mu geçersin. Görünmüyor abi. otuz yedi dakika var. Acelem yok. Benzinim yetsin. Bir saate şu saate evde olacağım diye bir kaydım yok. Öyle bir kaygım yok. Kaydı mı dedim. Kaygım yok. Düz bir yol var ama ilerisi neden sarı abi? Neden sarı görünüyor? Trafik, ha ışık, aa ışıklar var. O yüzden mi sarıydı acaba? Yok yok, buralarda sollamayalım. Diğer kamyonlardan uzaklaştık zaten. Ama bu yollar ne bozuk be burası. Hop hop. Aa ne güzel ev. Aa ne güzel okul. Okul değil mi o? Vallahi çok güzel. Ahmet Elçin spor tesisleri mi? Vay be. Ulan yaşamak istedim bir an orada. Çok güzelmiş orası. Koyunlar, kuzular. Doğal köy hayatı. Hadi kamyon geçersin aga. Ha burada niye yavaşlıyoruz? Hadi abi hadi, arkamdan da gelen var bak. Hop. Aga bu kamyonu sağından geçmek sıkıntı. Solundan geçmek zaten imkansız. Oo yine arkadaki yaklaştı bu sefer. Lan bunu da sollasın. Burada sollar mıyız? Yok. Dönüş var aga. Dönüşte virajda adam sollamak tehlikeli dedim ama Oh be. Bu ne ya? Bozuk yolda sollama yaptık. Vallahi tehlikeli dedim ama başka çarem yoktu benim orada. Aa, Altis burada mı üretiliyormuş? Spor dünyası. Altis marka birçok spor ürünüm oldu benim ya. Şeyler falan. Kütahya'da var. Ee, bench press sehpam falan var. Sonra boks. Boks eldivenlerim var. Bandajları var. Altis fena bir marka değil. Orta seviye. Belki ortanın biraz üstü. Ya da altı. Ona siz karar verin. Altis fabrikası. Burası neymiş? Dikkat. Tamam, dikkat. Aa, şu yirmi altıyı görebileceğiz mi? Bu sefer solumda kalacak giderken. Kamyonlar geride kaldı değil mi? Tamam. Onlar yaklaşana kadar ben böyle sakin sakin gideyim bak altmışta falan.